Herkese merhaba ve geleceğe hoş geldiniz. Bugün sizi alıp iki bin yirmi beşe götürüyoruz. Bilim tarihinde tam bir dönüm noktası olabilecek bir yıla. Şimdi sıkı durun çünkü dünyamızı sonsuza dek değiştirecek on çığır açan atılımı birlikte keşfedeceğiz. Düşünsenize, laboratuvarların derinliklerinde sessiz sedasız geliştirilen bazı teknolojiler var ve bunlar, evet bunlar önümüzdeki birkaç yıl içinde dünyayı kökten değiştirmeye hazırlanıyor. Şaka yapmıyorum, yanlış duymadınız. Kanser tedavisinden yapay zekaya iki bin yirmi beş bilimin resmen vites yükselttiği bir yıl olacak gibi görünüyor. İşte bu atılımlar tam da böyle. Belki hepsi manşetlerde olmayacak ama etkileri insanlık için o kadar derin ki. Neyse, lafı uzatmayalım. Hazırsanız iki bin yirmi beşin dünyayı nasıl değiştireceğine dair bu bilimsel yolculuğa hemen başlayalım. Peki geri sayımımıza nereden başlıyoruz? İnanılmaz derecede küçük ama bir o kadar da akıllı teknolojilerden, yani bilişim ve malzeme biliminin yepyeni ufuklarından. Şimdi şöyle bir düşünün, teknoloji küçüldükçe küçülüyor, değil mi? Ama bu küçülmenin getirdiği iki dev sorun var. Güç tüketimi ve tabii ki aşırı ısınma. Peki, bir bilgisayarı diyelim ki bir tuz tanesinden bile daha küçük yapsak, onun aşırı ısınmasını nasıl engelleriz? İşte bu soru bizi listemizin onuncu sırasındaki atılıma getiriyor. Cevap ne mi? İnanılmaz ama gerçek. Işığın kendisini bir işlemci olarak kullanmak. Evet, bu çip bilgiyi işlemek için harici bir güç kaynağına ihtiyaç duymuyor. Sadece ışığın doğal kırınımını kullanıyor. E, elektrik yoksa ne yok? Isı da yok. Düşünsenize bunun ne anlama geldiğini. Vücudumuzun içine giren fiber optik kameralar, süper güvenli kuantum iletişim ağları. Bu tam anlamıyla bir devrim. Dokuzuncu sıraya geldik. Konumuz hepimizin başının belası olan o küresel sorun, plastik kirliliği. Peki size desem ki bu devasa sorunun çözümü genellikle çiftçilerin ya yaktığı ya da öylece attığı bir şeyin içinde saklı. Kulağa garip geliyor değil mi? Karşınızda Grastic. Bu malzeme bildiğimiz buğday samanı gibi tarımsal atıklardan yapılıyor ama gücü neredeyse petrol bazlı ambalajlarla kapışacak seviyede. Ama olayın asıl güzelliği şu. Hem o lanet tek kullanımlık plastik kirliliğini azaltıyor hem de çiftçilere normalde çöp olan atıklarından para kazanma şansı veriyor. Tam bir döngüsel ekonomi örneği. Hadi şimdi malzemelerden tıbba doğru bir geçiş yapalım ve bilimin insanlığın en inatçı hastalıklarıyla nasıl savaştığına bir bakalım. Sıtmayla mücadeledeki en büyük zorluk ne biliyor musunuz? Parazitin sürekli kılık değiştirmesi. Yüzeyindeki proteinleri sürekli değiştiriyor, adeta hareketli bir hedefe dönüşüyor. Bu da etkili bir tedavi geliştirmeyi inanılmaz zorlaştırıyor. Ama iki bin yirmi beşin başlarında keşfedilen bu yeni antikor sınıfı resmen oyunu değiştiriyor. Çünkü bu antikorlar parazitin sürekli değiştirdiği dış yüzeyine değil, kolay kolay değiştiremediği daha kararlı olan iç yapısına saldırıyor. Bu ne demek? Bu, sıtmaya karşı gerçekten kalıcı ve çok daha etkili bir aşının kapısının aralandığı demek.
Yedinci sıradaki atılım, yapay zeka dünyasında bir devrim niteliğinde. Hani şu meşhur Turing testi var ya, işte onu sadece bilgileri sıralayarak değil, insana özgü o ince nüansları da yakalayarak geçmekten bahsediyoruz. İşte bu tablo aradaki farkı çok net ortaya koyuyor. G P T dört nokta beş sadece tutarlı metinler yazmıyor, uzun bir sohbetin ortasında konuyu unutmuyor, hafıza sürekliliği gösteriyor ve hatta belirsizliğini ifade edebiliyor. Onu test edenler ürkütücü derecede insani diyor. Bu, yapay zekayı bir araç olmaktan çıkarıp karmaşık işlerde bize yardımcı olabilecek gerçek bir ortak haline getiriyor. İlaca dirençli epilepsiyle yaşayan milyonlarca insan var ve onlar için durum gerçekten zor. İlaçlar işe yaramadığında geriye çoğu zaman tek bir seçenek kalıyor. Riskli ve oldukça invazif bir beyin ameliyatı. İşte altıncı sıradaki atılım tam da bu noktada devreye giriyor. Bu hedefe yönelik gen terapisi semptomları bastırmak yerine sorunu kökünden çözmeyi hedefliyor. Nasıl mı? Nöronlar arasındaki elektrik sinyallerini düzenleyen o kritik L G I bir genini doğrudan sorunlu beyin bölgesine gönderiyor. Bu sayede nöbetleri kaynağında durdurma potansiyeli taşıyor. Ve en güzeli bunun tek seferlik bir tedavi olma umudu var. Şimdi bir sonraki bölüme geçelim. Burada insan vücudunun nasıl çalıştığına ve iyileştiğine dair bildiğimiz her şeyi yeniden düşünmemizi sağlayacak radikal atılımlara bakacağız. Osteoporoz tedavileri genelde ne yapar? Mevcut kemiği korumaya, yani yıkımı yavaşlatmaya odaklanır. Peki, ya sadece yavaşlatmakla kalmayıp yeni kemik dokusu inşa etmemiz mümkün olsaydı? Listemizin beşinci sırasındaki bu keşif tam da bunu yapıyor. Bilim insanları vücuda hadi yeni kemik üret sinyalini veren bir anahtar, bir reseptör buldular. Ama daha da önemlisi bu anahtarı çeviren bir molekül de geliştirdiler. Hayvan deneylerinde bu tedavi kemik kaybını durdurmakla kalmamış, hasarı tersine çevirerek kemik gücünü bile arttırmış. Yani bu iskeletimizi aktif olarak yeniden inşa edebileceğimiz anlamına geliyor. Şimdi fibrotik hastalıklardan bahsedelim. Hani akciğer, karaciğer gibi organların yavaş yavaş sertleşip görevini yapamaz hale geldiği durumlar. Bunun sebebi vücudun kontrolsüz bir şekilde yara dokusu üretmesi. Dördüncü sıradaki çözümümüz adeta bir moleküler anahtar gibi çalışıyor. Döngüsel peptit denilen bu molekül gidip doğrudan o yara izini oluşturan hücreleri buluyor ve onları etkisiz hale getiriyor. Dairesel yapısı sayesinde vücutta çok daha uzun süre kalabiliyor ve bu zararlı süreci tam da kaynağında durduruyor. Tamam, şimdi sizi gerçekten şaşırtacak bir soru geliyor. Diyelim ki akciğerleriniz iflas etti. Nefes almak için başka bir organı, mesela bağırsaklarınızı kullanabilir miydiniz? Evet, kulağa bilim kurgu gibi geliyor ama bu tamamen gerçek. Japon bilim insanları enteral ventilasyon adını verdikleri bu yöntemi kanıtladılar. Oksijenle dolu özel bir sıvı rektal yolla verildiğinde oksijen doğrudan bağırsak duvarından kan dolaşımına karışıyor. Solunum cihazlarının yetersiz kaldığı aşırı acil durumlarda bu yöntem hayat kurtaran bir köprü tedavisi olabilir.
Ve şimdi geldik son ikiye. Geri sayımımızı gezegen ölçeğindeki sorunlara çözüm olabilecek en etkili iki atılımla tamamlıyoruz. Önümüzde iki devasa çevresel kriz duruyor. Dağ gibi biriken plastik atıklar ve atmosferdeki fazla karbondioksit. Peki ya bu iki sorundan biri diğerinin çözümü olabilirse? Ekranda tek bir sayı görüyorsunuz. altmış yedi litre. Peki bu ne anlama geliyor olabilir? İşte bu, Beata'nın gücü. Geri dönüştürülmüş plastik şişelerden üretilen bu malzeme adeta bir karbondioksit süngeri gibi çalışıyor. Sadece bir kilosu atmosferden yaklaşık altmış yedi litre karbondioksit temizleyebiliyor. Hem ucuz hem de çok verimli. Yani atığı alıp iklimle savaşan bir araca dönüştürüyor. Bu, havadaki karbonu yakalama teknolojilerinin maliyetini ciddi anlamda düşürebilir. Ve geldik bir numaraya. Fiziğin bildiğimiz kurallarını zorlayan, elektronik hakkındaki her şeyi değiştirebilecek yepyeni bir madde hali. Normalde elektronları bir telin içinde düzenli bir sırada hareket eden parçacıklar gibi düşünürüz, değil mi? Ama araştırmacılar elektronların bu düzeni tamamen bırakıp tıpkı bir nehirdeki su gibi kaotik bir sıvı halinde aktığı yepyeni bir kuantum durumu keşfetti. Şimdi bu katı ve sıvı elektron akışı arasında geçiş yapabilen bir düğme hayal edin. İşte o düğme sıfır enerji kaybıyla çalışan süper iletkenlerin ve hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan kuantum bilgisayarların anahtarı olabilir. Gördüğünüz gibi anlattığımız bu atılımların hiçbiri artık bilim kurgu değil. Soru artık bunların dünyamızı değiştirip değiştirmeyeceği. Yani eğer değil, soru ne zaman değiştireceği. Ve asıl sormamız gereken soru şu. Bu değişim kapımızı çaldığında biz buna hazır olacak mıyız? İzlediğiniz için teşekkürler.